Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi üç mobilde bakım bitti, oyun açıldı arkadaşlar. Oyuna giriş yapabilirsiniz. Zaten e, bir, bir saat falan oluyor açılalı ama tabii ki iş yoğunluğundan dolayı anca video çekebiliyoruz. Sabah saatlerinde zaten söylemiştim arkadaşlar Milan e, epiklerinin geleceğini. Baktığımız zaman Milan epiklerinde e, Rijkaard Big Time kart olarak gelmiş. Van Basten ve Gullit. Akşam Semih kardeşimizin hesabında top açılımı yapacağız. İnşallah istediği oyuncuları buluruz. Onun haricinde Pilot Türkiye baktığımız zaman arkadaşlar sonunda Valencia'ya getirmiş. Baktığım zaman Martinez'i söylemiştik ama Martinez zaten Inter Milan toplarında geldiği için ben onu e, hani yedek olarak söylemiştim ama getirmişler. E, kaleci tahmini yoktu. Acuna vardı tahminlerimiz aslında. Berardi vardı. Onun haricinde Valencia vardı. E, Renç'i söylemiştik. E, başka da yok zaten arkadaşlar. Herhangi bir paket şeyi de yok. Akşam zaten canlı yayın yapacağız. Canlı yayında zaten e, hem kendi hesabımdan şu bedavayı açacağız bakalım. Fenerbahçe'nin Valencia'yı isterim tabii ki Türkiye'de. E, maksimum seviyelerinde öğrendikten sonra kısa bir video olarak çekip atacağım. Akşamki canlı yayında da görüşmek üzere. Hoşça kalın.